Gülümseyin, çekiyorum. Karavancılara özellikle söylemek istediğim bir şey var.
Benim evet, yerim
Yerin hakkında, yer muhteşem. Sadece yol sıkıntım var galiba biraz.
çok yol sıkıntı yok.
Ben arkadan dolaştırdı benim navigasyon.
Yola 5 kilometre. Siz arkadan geldiniz. Biz evet 5 kilometredir.
Geçen sene buradan gelmiştim.
Ayvalık Otogar'a 5 kilometredir. Yani İzmir Balıkesir yoluna asfaltına 5 kilometredir.
Aslında yolunda
Yolumuz asfalttır, düzgündür. 17 dönüm arazi içerisinde hizmet veriyoruz. Yazın yani bu dönemlerde Temmuz Ağustos bizim için çok yoğun gelen karavan olarak veyahut da kamp olarak gelen misafirlerimizle çok ilgilenemeyebiliyoruz.
full. Full sezon. Biliyorsunuz.
Ama Temmuz Ağustos'un dışında evvelki aylar veya sonraki aylarda 12 ay açığız biz.
12 ay açığız.
Evvelki ve sonraki aylarda başımızın üstünde yerleri var. En iyi şekilde eğlendiririz, yedirir, içiririz ve
Çok güzel. Çok güzel.
Kışın da kamp yapılıyor mu burada?
misafir ederiz.
Yani öyle bir
Şu an işte Temmuz Ağustos'ta çok problemli bir şeyimiz olduğu için yani kampa pek müsaade vermiyoruz.
Evet, şu anda ilgilenme olayı olmayacak diye.
Yeterli gelemiyoruz. Yani hem ev misafirlerimiz var, konaklama misafirlerimiz var. 11 tane evimiz dolu. Bundan dolayı kampla karıştığı zaman havuzlarımız ufak geliyor.
Maşallah.
Yeterli olmadığı zaman da bu sefer rahatsızlık çekiyoruz.
gel.
Onun için yani biraz da sistemi bölüyoruz.
Hani dedim hani kışın da böyle sonuçta buranın kışına kadar kıştır hani. Bize göre kış değil tabii ki.
Yok çok bizde Şubat Mart yani Ocak bile soğuk olmaz bizde.
Hani burada da böyle şey yapılır mı?
Eksileri görecek bir durum yok sonuçta burada.
Evet, yani çok eksi yaşayan bir şey değiliz zaten.
coğrafya değiliz.
Yani evet.
Onun için biz daha ılık iklimiz, İzmir iklimi bize bağlı. Yani biz Balıkesir hava durumuna bakmayız, İzmir hava durumuna bakarız. Yani Balıkesir bizi hiçbir zaman için tutmaz.
Biraz daha yukarıda olmasının şey.
Devamlı biz İzmir hava durumuna güncelleriz kendimizi.
Aynı zamanda herhalde gördüğüm kadarıyla aile tamamen işin içinde.
Evet, tabii ki eşim, iki tane oğlum, bir kızım, ben 5 kişi gelinim, büyük oğlum evli.
Maşallah. Maşallah.
Tam bir aile
Çok güzel.
Ne güzel.
şirketi ve düzeni.
Allah Allah.
Bu da çok önemli.
Elimizden geldiği kadar hem yardımcı olarak hem de doğal ürünlerimizi.
Muhteşem abi. Geçen sene bizim buraya girmemizin sebebi adım Mutlu. Mutlu Köy.
Gel bir bakalım nasıl mutlularmış.
Ben de, ama son saniyede giriş yaptım.
<laughs>
Hatta yolda da bayağı biz dolaştırdı.
Evet, böyle absürt bir böyle tuhaf bir yerle.
Biz kaybettik dedim. Zeytin ağaçları içinde falan kaldık. Hatta sürte sürte gittim. Ama dedim inat ettim gideceğim.
Ben dön diyorum artık.
Geldik o.
Nereye gidiyoruz? Gidiyoruz ama nereye?
Ama hakikaten geldiğimizde çok hoşumuza gitti.
Evet, Allah razı olsun, sağ olun.
Çok hoşumuza gitti. Her şeyle dört dörtlük.
Kendi biz mesela şöyle diyeyim, off-road turları yapıyoruz, av turizmi yapıyoruz, doğa turizmi yapıyoruz, zeytin turizmi yapıyoruz.
Bu çok önemli abi.
Bunları ilk ve sonbahar kısımlarında bunların hepsini yapabiliyoruz. Yani
Bir de galiba yeni değil aslında sizin ama siz biraz şey kalmışsınız. Ne kadar zamandır var abi?
16 yıldır varız. 16 yıldır da dolu dolu çalışıyoruz.
Düşünebiliyor musun abi?
Dolu dolu, yani her ayın bizde hizmeti çok farklı.
Evet, hizmeti
Yani düşünün bir 30 ile 60 gün arası zeytin turizmi yapıyoruz.
yani
Türkiye'nin her yerinden insanlar geliyor. Zeytini tanıyan veya tanımayan o insanları evlerimizde konaklattırıyoruz veyahut da işte karavanlarında veya çadırlarında konaklattırıyoruz.
muhteşem. Konaklatıyorsunuz.
Zeytine götürüyoruz, zeytini toplatıyoruz. Kendi ellerinden topladıkları zeytine yağa çeviriyorlar. Bu şekilde bir turizmimiz var. Sürek avları yapıyoruz domuz avı üzerine.
Muhteşem ötesi.
Sürek avları yapıyoruz. Yurt dışından da avcılarımız geliyor. Türkiye içerisinden de avcılarımız geliyor.
Çok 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 güzel ya.
Çok da böyle korunaklı alanlarımız var. Çok da mükemmel, güzel. O bölgelerde av yapıyoruz. Buna beraberinde de işte Bursa Offroad, Antalya Offroad, İzmir Offroad, İstanbul Offroad belirli grupların, evet, Kaz Dağları Offroad dahilinde bu bölgede çok zirveli yamaçlarımız var.
Arkadaş biliyor. Hepsi kulüp olarak
Çok güzel keyif alınacak, araç sürerken keyif alınacak yerlerimiz var.
muhteşem o zaman.
Offroad'da yaptırabiliyoruz. Doğa turizmi yaptırıyoruz. Akçay yürüyüş kollarından irtibatlıyız. Onların getirmiş olduğu bütün yürüyüş kolu hizmetlerinde yine hizmet veriyoruz.
Abi, hı?
Böyle yani dolu dolu 12 ayı dolu dolu turizmini yaşatarak, evet yaşatarak biz bir şekilde tabii ki.
Abi aslında turizm olarak aslında yani her bir koluna saldırmışsınız. Böyle çok güzel bir şey abi. Ben yani yurt dışında yaşıyorum. Yani böyle bir yer gördüm, çok hoşuma gidiyor.
Allah razı olsun, sağ olun.
Yani o ayarda da var yani hem ödevli. Yani doğanın içerisinde hem ben size dediğim gibi bir aile Bilgim yok yani. Aile şirketinin içerisinde bu şekilde doğal ürünlerle beraber kahvaltı bir kere büyük keyif.
Allah razı olsun.
Büyük keyif.
Ya zaten inan %70 ürün bize ait.
Sucuğunuz büyük keyif.
Köylü kadınlarımıza yaptırıyoruz. Havran'ın meşhurdur. Havran'ın birkaç köyü. O Havran'ın köylerindeki kadınlara yaptırıyoruz. Böyle bölgemiz insanlarına, tabii bölgemiz insanlarına hem geçim kaynağı sağlamış oluyoruz.
Tamamen doğal.
Hem de biz de doğal ürün olarak da mutfağımızda bulunduruyoruz.
Ne kadar güzel bir şey.
Bundan dolayı da mekanımız işte gün içerisinde doluyor, boşalıyor, doluyor, boşalıyor.
Çok güzel bir şey abi.
Bu yoğunluk sebebiyetinde de gün içinde ancak saat 7-7 hizmet verebiliyoruz. 7'den sonra sadece konaklama veyahut da işte dediğim gibi gelen karavanlarımız veya çadırlarımız, onlarla ilgileniyoruz.
Ondan yapılan hizmetler.
Onun dışında çok günübirlik akşam yemeğine açık değiliz. Günübirlik kahvaltıya açığız ve gördüğünüz gibi de evet, yok zaten yetişemiyoruz.
Bence yani o temponun da zaten yetişmek mümkün değil. Zaten şu anda sizi takdir ettim. Hani karavan için de aynı şeyi söylediniz. Yetişemeyiz. Çoğu insan da bunu ticari düşünür.
Tabii ki ya bizde zaten konu kesinlikle.
Ki yapan da çok şu anda, ben bu sene de çok gezdim. Bu karavan kamp yerleri yapılmış ama hiç adı karavan kamp yeri. Burası çok daha iyi bir olanaklar var. Ve düşünceniz çok güzel, çok hoşuma gitti.
Tabii canım, yani şimdi şöyle tabii canım şimdi şöyle düşünün.
Yetmediğim yerde stop diyebiliyorum en azından.
Bahçemizde 4 4 8'li, 2 2 6'lı, 4'lü iki tane umumi tuvaletimiz var. Bununla beraber duş odalarımız var, sauna odalarımız var, Türk hamamı odalarımız var ve bunları günübirlik gelen insanlarımızdan hizmetini verebiliyoruz.
Gelip kullanıyorsunuz. Verebiliyorsunuz.
Ama şu anda işte yetemediğimizden dolayı bunlar kapalı.
Aslında yetemediğinde senin abi bu edep ve ahlaktır bana göre.
Şimdi
Kimisi de der ki orada git ver parasını, ne iş yapıyorsun işte.
yani yok işte öyle hizmet yok bizde. Biz yani erişebildiğimiz hizmeti kapımızdan içeri alıyoruz.
İşte o çok çok hoşuma gitti. Muhteşem ötesi.
Erişemediğimiz hizmete şu aylarda yaptığımızı beyan edip bu aylarda en iyi şekilde mutlu etmeye çalışıyoruz.
Çok güzel abi. Yani arkadaşlar bekliyoruz o zaman. Yani başka ilave etmek istediğim bir şey var mı abi? Takipçilerimiz hakikaten iyidir.
Eyvallah.
Karavancıdır tamamen.
Sağ olun, sağ olun.
Yani biz de böyle yerler gördük mü hoşumuza gidiyor. Onu kayıt altına almaya çalışıyoruz.
Ya biz şöyle diyeyim, hani nasıl diyeyim, özel sektör gibi çalışmıyoruz. Aile olduğumuz için ailevi sıcaklığıyla çalışıyoruz.
Aile zaten abi. Muhteşem. Çok güzel abi.
Mekanımız da böyle. Biz de böyleyiz. Onun için 12 ay mümkün mertebe başımın üstünde yeriniz var.
Çocuklar da muhteşem. Yani şey yap. Çok teşekkür ederim abi.
Arkadaşlarımızın yani her konuda gerek kendi yerlerimiz için gerekse bölgemiz adına da yardımcı oluruz. İşte burası olmaz, farklı bir yer olur.
Muhteşem abi. Yani
İşte şurasıdır, burasıdır şeklinde de yardımcı oluruz.
ben yine adresi zaten koyacağım. İrtibat telefonlarını da koyarım. İsim neydi abi? Çok özür dilerim.
Erdinç benim ismim. Erdinç Tügen.
Erdinç Tügent abi bize artık irtibata geçip burada rezervasyonunuzu yaptırın. Gelin gönül rahatlığıyla aile ortamında ailenizle rahat rahat kalın. Değil mi abi?
Aynen öyle.
Bölgemizde bulunan kantron otu, kantron çiçeği denilen bir bitkinin zeytinyağıyla birleşimidir.
Şuna mı benziyor?
Aynen bu şekilde sarı çiçekleri olur bu şekilde. Şöyle sarı renkli çiçeklerdir. Bunu biz taş baskı soğuk sıkım zeytinyağıyla birleştiririz.
Evet.
Gölgede dinlendirmeyle 40 gün gibi bir süreçte dinlendiririz. Daha sonra bu kantron yağı oluşumunu bitkinin içindeki mineralleri, bütün vitaminleri zeytinyağının içine salar kendini. Aynı zamanda zeytinyağında kendi mineralleriyle birlikte bu şekilde biz bunu kırmızı hale otun çiçeğin rengini alır. Bu açık yaralara işte sakinleştirici özelliği vardır. Bunu hem içebiliyorsunuz hem açık yaralara kullanabiliyorsunuz.
Bu şekilde aynen.
Aynen bu şekilde çay kaşığıyla hiçbir şey karıştırmaya gerek yok.
Yani bir şeyi karıştırmaya gerek yok.
Direkt bu şekilde içebiliyorsunuz kaşıkla.
Böyle bir tatlı kaşığı var.
Bir tatlı kaşığı gibi. Evet, aynen öyle. Sabah aç karnına da içebilirsiniz. Akşam yatmadan da içebilirsiniz.
Yani bir nevi bir dezenfektan gibi bir şey mi böyle için?
Aynen öyle. Hem aynen öyle hem de açık yaralarda, evet, açık yaralarda çok ciddi bir faydası var.
Detoks misali.
Çok aynen öyle.
Üstüne koydunuz.
Yani düşmek, kesikler vesaire açık yaralarda çok çok ciddi bir faydası bulunuyor. Hani bunun faydası, şifası saymakla bitmez. Hani internet üzerinde de çok fazla şeyleri vardır.
Bunu ama böyle tamponlayarak mı uygulanıyor yoksa üzerine mi böyle?
Tabii ki direkt yüzeysel, yok, direkt yüzeysel.
Tamam.
Direkt yüzeysel bir pamukla sürebiliyorsunuz. Üstünü nemlendiriyorsunuz kantron yağıyla.
Evet.
Yağlandırıyorsunuz. O şekilde.
Çok iyi, tamam. Onu
Şu zeytin sütü bu galiba çekirdeğinden oluşan.
O da zeytin sütü de hamur yağı diye tabir ettiğimiz biz bahçemizde taş baskı zeytinyağı fabrikamız var. Biz kendi zeytinlerimizi, kendi yağlarımızı kendimiz üretiyoruz.
biliyorum. Videonuzu yaptım. Baba galiba.
Evet, Erdinç Bey'le.
Babayla görüştüm.
Evet, Erdinç.
Almanya'dan aradım ben.
Aa, ne kadar güzel, ne kadar güzel. Erdinç Bey'le görüşmüşsünüz. O taşta 30-35 dakika zeytin hamur haline gelene kadar, cilive olana kadar dönüyor. Daha sonra bizim o çullarımız var, görmüşsünüzdür mutlaka. O çulları dizerken ve pres işlemi gerçekleşirken bizim kazanımızda altında bir ızgara var ve altında bir çeşme daha var. O işlem yarım saat 40 dakika gibi bir kürekleme doldurma işlemi oluyor.
O tortuyla ve
O işlem süresince portakalı nasıl kestiğinizde varsa portakal suyu sıktığınızda tortusu üstüne çıkıyor.
Evet.
Zeytinyağı da o hamurun içinden ayrılıyor. Hamurun içinden o sızan zeytinyağı biz alttan alıyoruz. Hiçbir işlem görmeden, yani taşla ezilmiş bir zeytin düşünün.
tamamen su
Taşla ezilmiş soğuk, hiçbir sıcak su, soğuk su, herhangi bir makineleşme işlem yok. Taşta aynı eski usul taşta zeytin hamur haline geliyor, dövülüyor.
eski usul.
Dövüldükten sonra çekirdek kabuğu dahil.
Çekirdek dahil ama içine. Hepsi dahil.
Sadece taş atılmadan önce yıkıyoruz.
Tamam.
Yıkama makinelerimiz, havuzlarımız var.
Şimdi bunun normal zeytinyağıyla arasındaki fark yani
Bunlar bu tamamen taşta kırıldıktan sonra beklenip içinden kendi kendine süzülen yağdır.
Özü gibi bir şey oluyor aslında.
Hamur yağı ve çok değerlidir.
ama yani miktar olarak normal zeytinyağı gibi kullanılmıyor.
Yok hayır, bu kesinlikle. Bu da ilaç niyetine sadece bunu yeni doğan bebeklerde kullanıyorlar. Kanser rahatsızlığında kanser hastaları çok tavsiye ediliyor. Çok fazla kullanımı, tüketimi mevcut. Yani biz bunu şifa olarak dağıtıyoruz, öyle söyleyeyim yani.
Tamam. Bunların fiyatları
Bunların fiyatları nelerdir?
Bunlar 15 liradır bu şekilde karton yağımız.
Tamam.
Zeytinyağı da, zeytin sütümüz de aynı şekilde 15 liradır. Bunlar 100 CL'dir.
Tamam.
Şu anda.
Başka önerebileceğiniz veya şey, şu karadut özü şurup şeklinde mi?
Özü de şurup şeklindedir. Bu şekilde.
Yani suyla karıştırılmıyor.
Şu anda yeni sezondur zaten. Karadut artık sonu. Biz karadutlarımızı sezonluk olarak yapıyoruz.
Evet.
Bu karadutu biz kaynatıyoruz. Karadutlar toplandıktan sonra kaynatırız. Bunu tatlandırıcı olarak pancar şekeri kullanırız. Tamamen doğal. Hani glikoz, fruktoz vesaire bir koruyucu madde,
hiçbir şey yok. Şeker yok.
Tamam.
şeker kesinlikle kullanmıyoruz. Pancar şekeriyle tatlandırıyoruz. Kaynattıktan sonra mikserden geçer, püre haline gelir. Şekerli olduğu için yoğun bir kıvamı vardır. Biz yoğun kıvamda bunu kaynakken sıcak dolum yaparız. Bunların ağızları vakumludur.
Tamam.
Sıcak dolum yapıp ters çeviririz.
Bekle. Havasını komple.
Bu şey aynen havasını şeyini sıcak suyla alırız.
Suyla ne kadar orantılı karıştırıyorsunuz bunu?
Bunu normalde ortalama oranı 1'e 4'tür. Ama sizin damak zevkinize göre ben biraz daha yoğun istiyorum diyorsanız 1'e 3'te karıştırabilirsiniz.
Tabii. Sodayla karıştırmıştı ya arkadaşın hanımı.
Evet.
Sodayla da yapılabiliyor. Biz soğuk suyla karıştırıyoruz.
Ne neydi o, bir şey daha vardı yalnız.
Başka bir
O da güzel bir şeydi. Ama böyle şey, rengi de turkiz bir şey olmuştu.
turkuaz böyle ne?
Turkuaz, yaban mersini özü, yaban mersini özümüz var bir de aynen öyle.
Yaban mersin. Evet.
Yaban mersini özü var. Yaban mersini özünün bir tık daha mavi turkuaza kaçan bir rengi vardır.
Evet.
Onu da suyla
Onu sodayla karıştırınca böyle
Evet, o
karıştırabiliyorsunuz.
bildiğiniz üzere Maldivler'deki deniz.
Evet.
<laughs>
Maldiv, evet, aynen öyle.
tadı çok güzeldi ama.
Çok güzel bir yaban mersini özümüz de
O var mı sizde?
O ne kadar abi?
olması gerekiyor. Bu şekilde 1 kilo 400 gramdır. 1 kilo 400 yani 1.4 cc'dir. Bu şekilde 35 liradır bunun fiyatlandırması.
Hı?
Bir de böyle var değil mi?
Bir de evet, bunlar da 900 cc'dir. Bunlar da 25 liradır fiyatlandırması bu şekilde. Yine nar ekşilerimiz, yine kendi ürünlerimiz burada nar ekşilerimiz var. Bu şekilde bunların da fiyatları aynı.
Nar ekşisi de olabilir yani.
Nar ekşisi sosu değil, orijinal nar ekşisidir.
Yani nar ekşisi.
Biliyorsunuz bir de nar ekşisinin böyle daha sulu sos kıvamında var.
Sosu var. Hı hı.
Bu tamamen yoğun.
Bu bir şey söyleyeceğim.
Şöyle baktığımızda
Şeker hastaları için ne durumda? Çünkü arkadaşım çok istiyor. Bütün hani dışarıdaki ürünlere baktığımızda şeker oranı çok.
şeker var. Var. Ama şöyle bir durum var. Bunlar da şekersiz olmuyor. Ha şöyle, şeker de bizim hani normal statüdeki kendi sağlığımız için de normal şeker kullanmıyoruz dediğim gibi. Pancar şekeriyle, doğal pancar şekeriyle tatlandırıyoruz.
Pancar şeker.
Bunun için şimdi glikoz koyarsan çok daha farklı bir nasıl diyeyim size sağlıksal bir yönü olabilir.
Piyasadaki ürünler işte yani sonuçta.
Yani aynen öyle. Aynen ve bunlar da 15 liradır ve bizim ürünlerimiz bizim misafirlerimize de söylüyoruz.
Bu ne kadar?
Sıcak dolumdur, vakumludur. Sıcak dolumlu vakumlu olduğu için şu anda kullanım ömrü bir tık daha uzundur.
Hiç sorun yok. Peki muhafaza etmek için sıcak bir yer mi, serin bir yer mi?
Muhafaza yok, serin yerde, sıcakta kesinlikle dolaba da koyabilirsiniz.
Tamam.
Tabii şöyle bir durum var. Kapağını açtıktan sonra 20 gün bir ay içinde tüketirsiniz bunu zaten meyve suyudur.
Ne kadar?
20 gün bir ay içinde tüketirsiniz
20 gün, bir ay.
Bizim kız zaten yani 2 günde bile tüketebilir yani.
çünkü evet, çünkü hani herhangi bir katkı maddesi, koruyucu madde olmadığı için bozulur zaten.
Bitirir onu.
Şimdi biz bunu koruyucu madde biliyorsunuz reyonlarda birçok ürün mevcut oluyor.
Her şeyde var. Ömrü uzatıyor göğe ama
Şimdi kapağını açıyorsun, bir sene sonra tekrar koyuyorsun yine aynı.
ya kullanıyoruz.
Mutlaka yani bir sene sonra tekrar açtığınızda yine aynı tat. Ama
Bir de bu o
Kullanıyoruz.
bizim ürünlerimiz yaban mersini.
mavi neydi? Evet, ondan.
Yaban mersini bir bakayım. Şekerle, doğal şekerle kaynatıp sulandırma yapıyoruz.
Yani bu durumda her şeyi böyle aslında çok az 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 böyle suyla karıştırıp
Özü olmuş oluyor
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
şey
Ya
yani.
yapabiliyoruz.
bu zaten suyla karıştırma olayı da hani meyve suyu tarzında ve insanların damak zevkine bırakıyoruz onu yoğun.
Tamam. Bunun böyle büyük şişesi var mı yoksa hep böyle?
Yok, bu büyüklerinden kalmadı şu anda bu şekilde.
Tamam. Bu da mı 15?
Yok, bu da 25 liradır. Bunlar 25 lira bu boylar.
Ha. Ha pardon.
Bu boylar 35 liradır.
Şey 15 değil mi?
Evet, nar ekşisi dediğimiz, evet, nar ekşimiz 15 lira.
Ha, tamam. Başka ilgini çeken herhangi bir şey. Yani benim evet daha böyle ilginç veya şey olan
Valla arkadaşa soracaksın.
Şimdi şöyle yeni
veya bizi tavsiye
Kolonya,
sezon tabii
edebileceğin herhangi bir şey.
zeytinyağı kolonyası.
kolonyalarımızı yaptırıyoruz. Zeytin çiçeği çok fazla kolonya çeşidimiz mevcut. %60 alkollü.
Ya biz şeyden geçen sene Ayvalık Sarımsaklı'dan bize bir ufak böyle zeytinyağı kolonyası diye bir şey verdiler. Ama çok hoşumuza gitti.
Ama parfüm gibi kokuyor o kadar
Evet, zeytin çiçeği kolonyası. Şöyle ben size ikram edeyim.
O baksın. Kontrol onda.
<laughs> Evet.
gibi. Ama o daha böyle parfüm var gibi.
Ama içinde şey de olabilir. Biz dükkandan aldık oradan.
Olabilir. Biz dükkandan aldık. Ama böyle bildiğiniz hani şey ferahlatıcı böyle parfüm tarzı
Ya,
Evet.
şeyler vardır ya, o tarz.
Evet, mutlaka oluyor tabii ki de.
Evet.
başka bize böyle doğal
Yeni sezon domates salçalarımız, biber salçalarımız yapıldı, kavruldu. Şu anda
onları götürmek çok zor
Evet,
artık domates sezonu.
sonra.
onları götürme. Ama benim alacağım karadut şu şey istiyor musun?
Yaban mersini, nar ekşisi, evet, nar
Alt nar ekşisi alacağım.
Nar ekşisi.
ekşisi. Tabii ki de.
Kolonya istiyor musun?
Kolay.
Ya da öbür bak arkadaş önerebilir. Şöyle daha parfümümsü.
Mürver çiçeği,
Parfümsü.
Ya hayır, sen soft sevdiğin için
mürver çiçeği de bir ayda şu anda.
<laughs> Onu da sen al çünkü elim kokuyor şu anda.
Evet, karışmasın isterseniz kokular.
çok az. Tamam. Hı. Oo. Çok güzel.
Güzel.
Çok güzel.
Mürver çiçeği de bir ayda tutulan bir kolonya çeşidimiz şu anda.
Aa.
Yaptım suratımı.
Ama çok güzel he. Bunun alkol oranı ne?
Bak bu da güzel.
Alkol oranı ne?
%60'tır.
Güzel.
Hepsinin mi?
Evet, hepsinin %60 alkol oranı var şu anda.
Ama bak bu da güzel kokmaya başladı. Koku değişti.
Yani. Ama bu şu ilginç geldi hani.
Evet, mürver çiçeği ve zeytin çiçeği şu anda bizim tüketimi çok fazla olan kolonya çeşitlerimizden.
Bu ne kadar?
Bu ne kadardır kolonya öyle?
Kolonyalar 25 liradır efendim bu şekilde.
İstiyor musun, alalım mı?
Sen karar vereceksin.
Sen çok kullanıyorsun, ben değil. En çok kolonyayı kullanan sensin.
Sen karar ver. Ne alıyorsun?
Bunlar da 400 CL'dir bu şekilde 400 mililitre şişelerde. Bunlar da 25 lira.
Zeytin şeyi var. O zaman ondan alalım.
Dört hırsız sirkesiymiş. Ya şimdi dört hırsız sirkesinin bir hikayesi varmış. Bir ülkede, yani İtalya mı, o tarafta bir yerde bir veba hastalığı yayılıyor. Şehri boşaltıyorlar. Şehri boşaldınca dört tane hırsız giriyor şehre, devamlı hırsızlık yapıyor. Boşalmış şehir çalıyorlar. Bunları yakalıyorlar. Yakalıyorlar. Hemen karantinaya alacaklar. Hani bugünümüz gibi karantinaya alacaklar. Bakıyorlar ki adamlar şey değil, yani hasta değil.
Hiçbir şey yok.
Bu sefer bunları alıyorlar ve bu şeyde, yani o dönemde olmuş, yaşanmış bir şey.
İnceleme. Doğrudur.
Bu sefer bunlara diyorlar ki siz neden hastalık kapmadınız? Bunlar da tabii sıkıştırılınca diyorlar ki biz şu karışımı şey yaptık, vücudumuza sürdük.
Evet. Yaptık. Sürdük.
Bundan dolayı
Hastalığı atlattık.
hastalık almadık. Yaptıkları şey belirli ürünlerin sirkesini yapmışlar, vücutlarına sürmüşler. Yani ekşitmişler ve vücutlarına sürmüşler. O dönemden bu döneme bu dört hırsız sirkesi geliyor.
Abi çok ilginç geldi. Bak ne var içinde?
Tabii onların işte karışmıştırmış olduğu bir ürün şeyi.
Elma. Evet, karışım.
Şey var, içindekiler elma sirkesi, pelin otu, bilmiyorum, nane, biberiye, sedef otu, adaçayı, lavanta, muskat, bu ne?
Ne oğlum?
İyir. İyir mi?
Ben onu görsem zaten.
Tarçın, karanfil ama çok ilginç ya, zencefil.
Evet ve çok da sürümü olan bir şey ve organik
Ne oldu babacığım? Niye?
Ama salatalara falan her şeye kullanıyor, normal kullan.
sertifikalı. Tabii ya normal
Bir şey mi yapıyorsun?
Ama
sirke.
Tamam.
Normal sirke 30 liradır.
ne kadar bu?
Al onu bence.
Normal sirkelerimizin hepsi 30 liradır.
Ama o ilginç geldi.
Ama o evet yani çok acayip bir şey.
Hikayesi de var. Hikayesi de var abi. Onu alalım.
Şişesi de çok hoşuma gitti. Değerlendiririm ben bunu. Tamam. Yani bu kadar yeterli herhalde.
Tamam.
Çünkü